Kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone olarak ve videolarıma beğeni atarak bana destek olabilirsiniz. Günlük burç yorumlarımı her gün saat on altı sıfır sıfırda izleyebilirsiniz. Bugünkü videomda on iki burca ait beş Haziran iki bin yirmi üç yorumum yer alacaktır. Keyifli seyirler ve dinlemeler, sağlıklı ve mutlu günler dilerim. Astrolojide birinci sırada yer alan burcumuz Koç ile başlıyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün sahip olduğunuz değerlerle ilgili yeni girişimlerde bulunmak isteyebilirsiniz. Önemli kararlar alabileceğiniz bu süreçten en iyi şekilde yarar sağlama şansınız da var. Sınırlar üzerinde etkinlik gösterebildiğiniz takdirde herhangi bir sorun ya da sıkıntı ile de karşılaşmayacaksınız. Genel olarak çabalarınızın karşılığını alabileceğiniz bir süreçten geçiyorsunuz. Bugün hedeflerin adına oldukça motive ve enerjik güne başlayabilirsin. Hırsını ve azmini düşürmediğin sürece, uzun vadede seni oldukça tatmin edecek sonuçlar alman mümkün. Öte yandan bu hedefe odaklı halinin seni strese sokmaması konusunda dikkatli olmalısın. Aksi takdirde çevren ile çeşitli anlaşmazlıklar yaşayabilir ve sevdiğin insanların kalbini kırabilirsin. Koç burcu, aşk yorumu. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda huzursuzluk yaratabilecek her ne varsa ondan uzak durmalısınız. Olumsuzluklar üzerinde etkinlik gösterme şansınız da bir hayli fazla. Dengeleri zorlamadığınız sürece her şeyin daha da iyiye gidebileceğini unutmamanız gerekiyor. Koç burcu, kariyer yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, dengeleri gereğinden fazla zorlamaktan kaçınmalısınız. Önemli olanlara yönelmeyi başardığınız takdirde her şeyin daha da iyiye gidebileceğini unutmamalısınız. Tüm olumsuzlukların geride kalabileceği bir süreçten geçiyorsunuz. Bugün, elinize geçen maddi fırsatları net olarak değerlendirme altına alabildiğiniz sürece sorun yaşamayacaksınız. Her şeyin daha da iyiye gidebileceği bir süreçten geçtiğini unutmayın. Daha bilinçli olmanız gerekiyor. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide ikinci sırada yer alan burcumuz Boğa ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün düşündüklerinizi uygulama konusunda daha olumlu etkiler alıyorsunuz. Karmaşadan uzak durmayı başardığınız sürece herhangi bir sorun ya da sıkıntı ile de karşılaşmayacaksınız. Aldığınız ve alacak olduğunuz kararların arkasında durmayı başardığınız sürece her şeyin daha da iyiye gidebileceğini unutmamanız gerekmekte. Sınırların bilincinde olmanız gereken bir süreçtesiniz. Bugün özellikle iş yerinde, çalışma arkadaşlarının ciddiyetsiz ve umursamaz tavrı seni oldukça sinirlendirebilir. Fakat sen kendi işine odaklanmalı ve gereksiz tartışmalardan kaçınmalısın. Motivasyonunu ve enerjini yüksek tuttuğunda, gününü kendi adına kolayca geçirebileceksin. Öte yandan bugün çevrendekilere karşı fazla hırslı ve inatçı bir tavır takınmamaya özen göstermen gerekiyor. Biraz sakinleşerek, düşüncelerini pozitif bir şekilde yönlendirmen mümkün olacaktır. Boğa burcu, aşk yorumu.
Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda beklenmedik sorunlarla karşılaşacak olsanız da üstesinden gelme şansınız var. İçinde bulunduğunuz duruma uygun adımlar atabildiğiniz sürece her şeyin daha da iyiye gidebileceğini unutmayın. İlişkinize vermiş olduğunuz değeri net olarak belli etmelisiniz. Boğa burcu, kariyer yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, karmaşık etkiler almaktasınız. Olumsuzlukların son bulması için elinizden gelenin en iyisine ihtiyacınız olduğunu da unutmayın. Mümkün olanlara yönelmeyi başardığınız sürece kendinizi daha da iyi hissedeceksiniz. Bugün, elinize geçen fırsatları net olarak değerlendirme altına almaya çalışmalısınız. Olumsuzluklara takılı kalmamalı ve elinizden geleni yapmalısınız. Her şeyin daha da iyiye gidebileceği bir süreçte olduğunuzu da unutmayın. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide üçüncü sırada yer alan burcumuz İkizler ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün, iletişimle ilgili konularda kendinizi çok daha iyi hissedeceksiniz. İyimser düşüncelerinize her zamankinden daha fazla ihtiyaç duyabileceğiniz bir gün. Her şey güzel olacak ancak bu noktada çok fazla detayı da gözden kaçırma ihtimaliniz var. Sınırları gereğinden fazla zorlamadığınız sürece herhangi bir sorun ya da sıkıntı ile karşılaşmayacaksınız. Duygusal anlamda ne kadar sert gözüksen de, içten içe kırılgan bir yapıya sahipsin. Özellikle çevrende güvendiğin ve sevdiğin insanlara bu kırılgan yapını göstermekten çekinmemeni tavsiye ederim. Bu durum ilişkilerindeki bağı güçlendirirken, çevrenden samimi tepkiler almana neden olacaktır. Öte yandan kariyer anlamında aldığın çeşitli duyumlar sinirlenmene yol açabilir. Fakat asılsız dedikodulara kulak asmamalı ve kendi yolunda yürümeye devam etmelisin. İkizler Burcu, Aşk Yorumu. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda amaçlarınıza uygun adımlar atmalısınız. İlişkinize zarar verebilecek herhangi bir adım atmadığınız takdirde her şey daha da iyiye gidebilir. Huzursuzluk yaratabilecek her ne varsa ondan da uzak durmanız gerektiğini unutmamalısınız. İkizler Burcu, Kariyer Yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, şimdiye kadar yapmış olduğunuz hatalardan ders çıkartmalı ve tekrar etmemek adına ne gerekiyorsa onu yapmalısınız. Daha sakin ve planlı hareket edebildiğiniz sürece her şeyin daha da iyiye gidebileceğini unutmamalısınız. Bugün, maddi koşullara uygunluk gösterebildiğiniz sürece sorun yaşanmayacak. Odak noktanızı doğru belirleyebildiğiniz sürece her şeyin daha da iyiye gidebileceğini unutmamalısınız. Hata yapmamanız gereken bir gün. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide dördüncü sırada yer alan burcumuz Yengeç ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler.
Bugün, kendinizi yaşamsal konularda çok daha şanslı hissedeceksiniz. Attığınız ve atacak olduğunuz adımların da her açıdan önemli olabileceğini unutmayın. Dengeleri lehinize çevirmek için ne gerekiyorsa onu yapmalısınız. Sıkışıklık yaşadığınız noktalarda da yardım istemekten kaçınmamalısınız. Hayatında problem yaşadığın ilişkilerde takındığın tavır senin için oldukça önemli. Sorunları çözmek adına fikirlerinde diretmemeli ve daha sakin bir dil kullanmalısın. Bu sayede bu problemlerin büyümesini engelleyecek ve kafanı daha verimli işlere verebileceksin. Öte yandan iş yerinde doğru kararı vermekte zorlanabilirsin. Sezgilerini ve mantığını kullanarak konuları detaylı bir şekilde ele alman sonucu kafandaki çelişkilerden kurtulman mümkün olacaktır. Yengeç Burcu, Aşk Yorumu. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda ufak tefek sorunlar gündeme gelebilir. Duygularınızı net olarak ifade etmeyi başardığınız sürece her şeyin daha da iyiye gidebileceğini unutmamalısınız. Her şeyin daha da iyiye gidebileceği bir süreçten geçiyorsunuz. Yengeç Burcu, Kariyer Yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, beklenmedik sorunlarla karşılaşacak olsanız da üstesinden gelebileceksiniz. Sınırlar üzerinde etkinlik gösterme şansına da sahipsiniz. Amaçlarınızın dışına çıkmadığınız sürece her şeyin daha da iyiye gitme ihtimali var. Bugün, maddi anlamda yeni gelişmeler gündeme gelebilir. Amaçladıklarınıza ulaşmanızın çok da zor olmayacağını bilmeli ve ona göre adımlar atmalısınız. Güzel gelişmelerle karşılaşabileceğiniz bir süreçten geçiyorsunuz. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide beşinci sırada yer alan Burcumuz Aslan ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün, yaşamsal konuları daha yakından ilgilendiren gelişmeler gündeme gelebilir. Normalden daha ciddi kararlar alabileceğiniz bir sürece giriyorsunuz. Sorunların ve sıkıntıların yakın zaman içerisinde son bulma ihtimali de var ancak bunlar için biraz beklemede kalmanız ve mücadele etmeniz gerekebilir. Amaçlarınıza uygunluk göstermeniz sizin açınızdan çok daha iyi olabilir. Bugün iş yerinde yaratıcılığını kullanman gereken bir gün. Karşılaştığın bazı durumlarda bilindik yollar ile ilerlemen yeterli olmayabilir. Liderlik ruhunu ve yaratıcılığını ortaya koyup alternatif çözümler üretmen, üstlerin tarafından da oldukça takdir görmene yol açacaktır. Öte yandan son zamanlarda hedeflerin ve isteklerin konusunda fazla hırslı davranıyor olabilirsin. Bu durum ilişkilerine ya da kariyerine zarar vermeden önce, kendini ve davranışlarını dışarıdan bir gözle gözlemlemeni tavsiye ederim. Aslan Burcu, Aşk Yorumu. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda daha ciddi adımlar atmak isteyeceksiniz. Koşullar üzerinde etkinlik gösterebildiğiniz sürece her şey daha iyiye gitme başlayacak. Sınırlar üzerinde etkinlik gösterebildiğiniz sürece mutluluğa ulaşmanız zor olmayacaktır. Aslan Burcu, Kariyer Yorumu.
İş ve kariyer hayatınızda bugün yapıcı yaklaşımlar ortaya koymalı ve bu konuda ne gerekiyorsa onu yapmalısınız. Sizden istenenlere olumlu anlamda cevap verme arzunuz var ancak bunun için biraz daha zamana ihtiyacınız olduğunu da unutmamalısınız. Bugün, maddiyatla ilgili yeni gelişmeler gündeme gelebilir. Sınırlar üzerinde etkinlik gösterebildiğiniz sürece her şeyin daha da iyiye gidebileceğini unutmamanız gerekiyor. Hata yapmamaya çalışmalısınız. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide altıncı sırada yer alan burcumuz Başak ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün, yaşamsal konularda daha pratik ve sabırlı davranacaksınız. Odaklanma açısından herhangi bir sorun ya da sıkıntı yaşanmayacak olması da önemli. Enerjinizdeki yoğunluk sayesinde var olan bütün sorunların da üstesinden gelmeyi başaracaksınız. Olumsuzlukları geride bırakmak için ne gerekiyorsa onu yapmalısınız. Hata yapmamanız gereken bir gündesiniz. Bugün yakın çevrende yaşanan bazı olaylar, sana çevrendeki kişilerin gerçek yüzlerini gösterebilir. İlk etapta güveninin boşuna çıkmasından dolayı üzülsen de, gerçeklerle yüzleştiğin için kendini oldukça rahat hissedebileceksin. Öte yandan iş yerinde çeşitli belirsizlikler içinde kalabilirsin. Fakat bu belirsizlikler karşısında fazla aceleci ve sabırsız bir tutum takınman, yanlış adımlar atmana neden olacaktır. Bu sebeple sorunları zaman içinde gözlemlemeni ve kafanı daha verimli işlere yönlendirmeni tavsiye ederim. Başak Burcu, Aşk Yorumu. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda yoğun duygular içerisine giriyorsunuz. Kendinizi doğru ifade edebildiğiniz sürece herhangi bir sorun ya da sıkıntı ile de karşılaşmayacaksınız. Doğru olduğuna inandığınız adımlar atmanız gerekmekte. Başak Burcu, Kariyer Yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün daha temkinli olmalısınız. Atılabilecek adımları atmayı başardığınız sürece herhangi bir sorun ya da sıkıntı ile de karşılaşmayacaksınız. Tüm olumsuzlukları geride bırakmaya odaklanmanız gerekiyor. Bugün, elinize geçen fırsatları net olarak değerlendirme altına almalısınız. Amaçlarınızın dışına çıkmadığınız sürece her şeyin daha iyiye gidebileceğini unutmamalısınız. Kontrollü olmanız gereken bir gün. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide yedinci sırada yer alan burcumuz Terazi ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün toplum içerisindeki yerinizi ve bundan sonrasında ne yapmak istediğinizi düşüneceksiniz. İyimser enerjiler altında olduğunuz bir süreçten geçiyorsunuz. Sizi engelleyebilecek her ne varsa ondan uzak durmalısınız. Sınırlar üzerinde etkinlik gösterebildiğiniz takdirde her şeyin daha da iyiye gidebileceğini unutmamanız gerekmekte. Hata yapmaktan kaçınmanız gerekiyor. Bugün hayatın ile ilgili ani kararlar almaktan kaçınman gerekiyor. Aceleci davranmamalı ve atacağın adımları detaylı bir şekilde gözden geçirmelisin. Kendine güvenen tavrını koruyup, mantığınla hareket ettiğin sürece adım atman gereken yönü görmekte zorlanmayacaksın.
Öte yandan özel hayatında çeşitli gelişmelerin yaşanacağı bir döneme giriyorsun. Bu sebeple sabırlı olmalı ve kendini karamsarlık içine kaptırmamalısın. Terazi burcu, aşk yorumu. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda beklenmedik sorunlarla karşılaşacak olsanız da üstesinden gelebileceksiniz. İlişkiniz açısından önemli olabileceğini düşündüğünüz adımlar atmanız gerektiğini de unutmayın. Sınırlar üzerinde etkinlik gösterebileceğiniz bir gündesiniz. Terazi burcu, kariyer yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, beklenmedik sorunlarla karşılaşacak olsanız da üstesinden gelmeyi başaracaksınız. Ani kararlar alabileceğiniz bir süreçtesiniz. Her ne olursa olsun kendiniz için iyi olacağını düşündüğünüz adımlar atmanız gerektiğini de unutmayın. Bugün, maddi durumunuzdaki karmaşıklıktan olabildiğince uzak durmanız gerekmekte. Ödemelerinizi doğru planlamayı başardığınız sürece her şey daha da iyiye gidebilir. Daha kontrollü ve bilinçli olmanız gerekiyor. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide sekizinci sırada yer alan burcumuz Akrep ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün, yaşamsal konularda yeni gelişmeler gündeme gelebilir. Amaçlarınıza uygunluk gösterebildiğiniz sürece herhangi bir sorun ya da sıkıntı ile karşılaşmayacaksınız. İçinde bulunduğunuz duruma uygun adımlar atabildiğiniz takdirde herhangi bir sorun ya da sıkıntı ile karşılaşmayacağınızı da bilmeniz gerekiyor. Doğru olduğuna inandığınız adımlar atmalı ve elinizden geleni yapmalısınız. Bugün enerjinin ve motivasyonunun oldukça yüksek olduğu bir gün. Takındığın bu pozitif ve özgüvenli tavrı kullanıp, özellikle iş yerinde yarım kalan işlerini tamamlamaya eğilebilirsin. Bu durum ilerleyen günlerde oldukça rahatlamana sebep olacaktır. Öte yandan maddi konularda da şansın senin yanında olduğu bir döneme giriyorsun. Birikimlerini ve gelirini arttırman sonucu çeşitli alanlara yatırım yapmayı düşünebilirsin. Akrep Burcu, Aşk Yorumu. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda aldığınız ve alacak olduğunuz kararları mutlaka uygulamaya çalışmalısınız. Doğru adımlar atmanın her açıdan önemli olabileceğini de unutmamanız gerekmekte. Sınırlar üzerinde etkinlik gösterebildiğiniz sürece her şey istediğiniz gibi şekillenebilir. Akrep Burcu, Kariyer Yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, içinde bulunduğunuz duruma uygun adımlar atmaya çalışın. Hırslı olduğunuz bir süreçten geçiyorsunuz ve bundan doğru yarar sağlayabildiğiniz sürece her şeyi lehinize çevirme şansınız da var. Hata yapmamanız gereken bir gün. Bugün, maddi durumunuzu yakından ilgilendiren bir haber alacaksınız. Sınırlar üzerinde etkinlik gösterme şansınız da bir hayli fazla. Her şeyin daha da iyiye gitmesi için ne gerekiyorsa onu yapmalısınız. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak.
Astrolojide dokuzuncu sırada yer alan burcumuz Yay ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün, yaşamsal konularda önemli olabileceğini düşündüğünüz girişimlerde bulunmanız gerekiyor. İçsel sorunların ve sıkıntıların son bulmasını sağladığınız sürece her şeyin daha da iyiye gidebileceğini unutmamalısınız. Doğru olduğuna inandığınız adımları atarken de kimsenin sizi engellemesine müsaade etmemelisiniz. Daha kontrollü ve bilinçli olmanız gereken bir süreçten geçiyorsunuz. Bugün özellikle ikili ilişkilerinde çeşitli problemler yaşayabilirsin. Yaşadığın bu olumsuzluklarda bütün suçu karşı tarafa yüklememeye özen göstermelisin. Kendi hatalarını da kabul edip, sorunlara sakin ve açıklayıcı bir dil ile yaklaşman, gereksiz kalp kırıklıklarını engelleyecek ve sorunların çözümünü kolaylaştıracaktır. Öte yandan iş hayatında ertelediğin ve biriken işlerine odaklanmanı tavsiye ederim. Motivasyonunu koruyup, odağını yarım kalmış işlerine vermen, ileride oldukça rahatlamana ve işlerinin daha fazla birikmemesine neden olacaktır. Yay burcu, aşk yorumu. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda beklenmedik gelişmeler gündeme gelebilir. Sorunların ve sıkıntıların son bulması için elinizden geleni yapmaya çalışın. Olumsuzlukların son bulmasını için biraz daha zamana ihtiyacınız olduğunu da unutmamalısınız. Yay burcu, kariyer yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, mesleki olarak zorlanacak olsa da üstesinden gelme şansınız var. İçinde bulunduğunuz duruma uygun adımlar atabildiğiniz sürece her şeyin daha da iyiye gidebileceğini unutmamalısınız. Daha sağlam adımlar atmanız gerekmekte. Bugün, hedeflerinize uygun harcamalar yapmaktan kaçınmayacaksınız. Yine de nerede durmanız gerektiğini unutmamalısınız. Daha kontrollü olabildiğiniz sürece sorun yaşanmayacak. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide onuncu sırada yer alan burcumuz Oğlak ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün, duygularınızı ve düşüncelerinizi kontrol etme yetiniz bir hayli yüksek. Gerginliklerin tamamen ortadan kaldırılması için harekete geçmekten kaçınmayacaksınız. İçinde bulunduğunuz duruma uygun adımlar atmaya devam etmeniz gerekiyor. Kişisel beklentileriniz karşılık bulacak ancak bunun için zamana ihtiyacınız olduğunu da unutmamalısınız. Bugün özellikle iş yerindeki arkadaşlarına karşı daha sakin bir tavır takınmaya özen göstermelisin. Çıkan sorunlarda çevrendekilere fazla yüklenmen, çeşitli kalp kırıklıklarına ve gerginliklere yol açabilir. Bu sebeple sana tavsiyem daha çözüm odaklı ve anlayışlı bir tutum sergilemen olacaktır. Öte yandan özel hayatında, partnerin senin yorgunluğunu ya da enerjinin düşmesini şahsi olarak algılıyor olabilir. Kendini ve düşüncelerini daha açık bir şekilde paylaşmanda fayda var.
Oğlak Burcu, aşk yorumu. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda herhangi bir karar almadan önce biraz daha beklemede kalmalısınız. Kişisel sorunların ve sıkıntıların ilişkiye yansıtılmaması gereken bir gün. Her şeyin iyiye gitmesi için biraz daha zamana ihtiyacınız var. Oğlak Burcu, kariyer yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, mesleki olarak kendinizi bazı noktalarda köşeye sıkışmış hissedebilirsiniz. Sorumluluklarınızın bilincinde hareket ettiğiniz sürece aslında her şey daha da iyiye gidebilir. Kontrolü elinizde bulundurmalısınız. Bugün, maddiyatla ilgili ufak tefek sorunlar yaşanacak olsa da üstesinden gelme şansınız var. Daha dengeli olabildiğiniz sürece herhangi bir sorunla da karşılaşmayacaksınız. Çabalamanız gereken bir gün. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide on birinci sırada yer alan burcumuz Kova ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün ikili ilişkilerle alakalı bazı sorunlar yaşanabilir. Sorunların ve sıkıntıların son bulması için elinizden gelenin en iyisine ihtiyacınız olduğunu da unutmamanız gerekmekte. Etkin adımlar atmak için ne gerekiyorsa onu yapmaya çalışın. Kendiniz için doğru olduğuna inandıklarınıza yönelmeniz çok daha iyi olabilir. Bugün özellikle kariyer anlamındaki endişelerini bir kenara bırakman gerekiyor. İyi giden ve gün gün olumlu sonuçlar ile karşılaştığın gelişmelere odaklanmalı ve ufak ayrıntılar sebebiyle kaygılanmayı bırakmalısın. Lütfen kendine ve emeklerine haksızlık etme ve başarılarının farkında ol. Öte yandan yakın çevrende hoşlanmadığın insanları hayatından çıkarmak konusunda tereddüt etmemelisin. Sezgilerine güvenmeni ve samimiyetsiz insanların enerjini düşürmesine izin vermemeni öneririm. Kova Burcu, Aşk Yorumu. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda kendinizi ifade ederken daha ciddi yaklaşımlar ortaya koyabilirsiniz. Enerjinizdeki yoğunluk, normalde atmayacağınız adımların atılmasına neden olabilir. Huzur ve mutluluk biraz daha beklemede kalmalısınız. Kova Burcu, Kariyer Yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, düşündüklerinizi gerçekleştirme konusunda ufak tefek sorunlarla karşılaşabilirsiniz. İçsel sorunların tamamen çözüme kavuşması gereken bir süreçten geçiyorsunuz. Sınırların bilincinde olmalısınız. Bugün, maddi anlamda herhangi bir sorun ya da sıkıntı ile karşılaşmayacaksınız. Elinize geçen fırsatları net olarak değerlendirmeniz gerekmekte. Hata yapmamaya çalışın. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide son sırada yer alan burcumuz Balık ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün, uzun zamandır var olan enerjiler aynı etkileri devam ettirmekte. Herhangi bir konuda ne yapmanız gerekiyorsa ona odaklanacaksınız.
Ciddi yaklaşımlar için biraz daha zamana ihtiyacınız olduğunu da unutmamanız gerekmekte. İyimserliğinizden doğru anlamda yararlanabildiğiniz sürece sorun da yaşamayacaksınız. Bugün çevrene karşı takındığın olgun tavır sebebiyle çevrendeki insanlarla iletişimlerini arttırman gerekebilir. Takındığın bu net ve olgun tavır çevrendekilerin fikirlerine fazlasıyla değer vermesini sağlayan önemli bir etken. Öte yandan kariyer anlamında yoğun bir gün geçirmen mümkün. Bu yoğunluk arasında işlerini bir plan içine oturtmalı ve sakin bir tavır takınmalısın. Bu durum sayesinde hata yapmaktan ve ayrıntılar içinde boğulmaktan kurtulabilirsin. Balık burcu, aşk yorumu. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda karmaşıklık yaşanacak olsa da üstesinden gelme şansınız var. İçinde bulunduğunuz duruma uygun adımlar atmaya çalışmalısınız. Her şeyin daha da iyiye gitme ihtimali var. Mutluluğa ulaşmayı başaracaksınız. Balık burcu, kariyer yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, yaşanan olumsuzlukları gözünüzde çok fazla büyütmekten kaçınmanız gerekiyor. Kontrolü elinizde bulundurmayı başardığınız sürece herhangi bir sorun da yaşanmayacak. Amaçlarınıza uygun adımlar atmanız gerekmekte. Bugün, ufak tefek sorunlar yaşanacak olsa da üstesinden gelme şansınız var. Elinize geçen fırsatlardan en iyi şekilde yarar sağlayacaksınız. Bilinçli olmanız gereken bir gündesiniz. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Eğer videomu yararlı bulduysanız, kanala abone olmayı ve beğeni atmayı unutmayınız. Keyifli günler dilerim.